Bu Karaleylek Kanyon dediklerimiz.
Koçarman Köyü Muhtarı Hasan Tahsin Yasul, Profesör Doktor Ahmet Rahmi Onur, sanatçı Hüsamettin Subaşı, sanayici Ali Şamlı, turizmci Mustafa Hüsrevoğlu ve Aydın Aydınlatma ve Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Aydın'a kanyonları gezdirdi.
Elazığ sınırında değil mi?
Elazığ sınırı.
Karakoy,
Karaleylek.
Karaleylek.
Karaleylek Kanyonu. Evet.
Kanyonumuz daha var.
Kara Leylek Kanyonu'ndayız Ali Bey. Gerçekten muhteşem. Çok güzel hocam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Benim için de sayenizde görmüş oldum yani.
Tabii şu bak beyaz olan yerlere kadar su yükseliyordu.
Muhtar Yasul, heyetin adım adım Karaleylek Kanyonu'nu gezdiğini ve hayran kaldıklarını söyledi.
Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçımız bugün Elazığ'a geldi. Elazığ'ın tarihi yerlerini gezdi. Gerçekten bugün Kara Leylek Kanyonu'na geldi.
Elazığ'ı gezen heyet hem Elazığ'a hem de kanyonlarına hayranlıklarını gizleyemedi.
Şimdi nasıl buldumdan önce şunu söyleyeyim. İlk defa ben bir kanyon gördüm. Hep böyle fotoğraflarda, filmlerde seyrediyordum. Ama hakikaten çok muhteşem. Çok çok duygulu, çok çok enteresan bir yer geldi bana. Bu.
Bizim o kiralamış olduğumuz araçlarımız, pardon satın aldığımız araçlarımız şu anda orada yatıyor. Çünkü operatörümüz yok, şoförümüz yok. 2 sene, yaklaşık iki sene önce Keban Gölü'ne almış olduğumuz teknemiz var. 300 küsür bin lira para verdik. Kaptan olmadığı için orada şu anda hurda vaziyette yatıyor arkadaşlar.
Yalnız bu iş adamlarının gezisini Tarım İl Müdürümüzün sürat teknesi üzerinden gerçekleştirdiler. Tabi bölgemizde alınan bir teknenin o bölgeye kazandırılması bu anlamda çok elzem olduğunu bir daha belirtmek isterim. Oraya özellikle o bölgeye yatırım yapmak isteyen iş adamlarımız var. O bölgeyi gelip görmek isteyen insanlarımız var. Beraberinde ziyaret etmek isteyen insanlarımız var. Ama bir türlü biz bu tekneden faydalandırmak istiyoruz. Bir daha gündeme getirmek istedim.